Merhaba yarışsever arkadaşlar. 3 Kasım Kocaeli Altılısı'yla karşınızdayım. Kocaeli Altılısı 3. koşuyla başlıyor arkadaşlar. 1400 metre kum maiden dişi. Bu yarışta 2 numaralı Demir İnci birinci atım. 3 numara Dragon Pearl ikinci atım. 9 numara Filiberta Mahsun Demirbaş'la 3. atım. Son yarışı çok iyi olan Lady Novaja 4. atım. Arkadaşlar bu 4 at normal şartlarda buraya yeterli gibi duruyor ve bir de at arayan ararsanız 10 numara Vento Fortuna var. Bu 5 at ilk ayak için yeterli gibi gözüküyor. Ancak büyük şablon oynayanlar burası maiden yarış ve bu maiden yarış bugün sürprizle sonuçlanabilir diye düşünüyorum. Bu 5 atın dışında at arayanlar 4 numara Beauty, Duty Beauty Mustafa Çiçek'le, 5 numara Kaya Kalesi, idmanları çok güzel arkadaşlar. Değerlendirilebilir. Ve 11 numaralı Zillison Onur Atmaca ile tutulan atlardan zaten ama bu ayak biraz karışık. 2, 3, 9, 6 ve 10 öncelikli atlarım. Daha sonra tuttuğunuz atlar varsa ekleyin, ancak dediğim gibi 2, 3, 6, 9, 10 çok önde gözüküyor. Bu atlar arasında gibi gözüküyor. Ancak daha sürpriz ararsanız dediğim gibi 4 numaralı Duty Beauty, 5 numara Kaya Kalesi. Özellikle bu Kaya Kalesi'ne dikkat edin arkadaşlar. Çok güzel çalışmaları var. Daha sonra da 11 numara Zillison şeklinde sıraladım. Umarım bu ayakta az atla geçersiniz. Gelelim ikinci ayağa. İkinci ayak arkadaşlar 2000 metre kum, 15 handikap, 4 ve yukarı Araplar. Karışık bir yarış. 1 numaralı İstanbul gruptan biraz farklı bir at. Ancak kilosu ağır olduğu için bugün 5. at olarak tutuluyor. Birinci atım 1 numara İstan. İkinci atım 5 numaralı Koca Mehmet. Daha sonra 2 numaralı Gönül Avcısı, 3 numara Milyoner, 4 numaralı Serden Geçer şeklinde sıraladım. Daha aşağıda da büyük kupon oynamak isteyenler 8 numara Cahit Ağa, 11 numara Ozan'ın oğlu ve 7 numaralı Signora Mehmet Kaya ile büyük bir sürpriz yapabilir. Gelelim 5. koşuya. 5 şart bir yarış arkadaşlar. 3 ve yukarı İngilizler. Burada 1 numara Dark Horse tek atıyorum. 63 kilo da olsa bu grup çok uygun bu ata. Rakip olarak 3 numaralı Savaş Atı, 2 numaralı Tulos, 4 numaralı Sideli. Daha aşağıdan atarsanız arkadaşlar 7 numara Oğlum Barış, 8 numara Galyalılar, 6 numaralı Star Scream ve 5 numaralı Star Ruby şeklinde sıraladım.
Ben bu atlar arasında olacağını düşünüyorum. Ancak 1 numaralı Dark Hall ben tek atacağım arkadaşlar. Sizler yanına rakip ararsanız saydığım atları değerlendirebilirsiniz. 1 numaralı Dark Hall bu gruptan farklı bir at. 63 kilo olmasına bakmayın, bu grubu bence geçer diye düşünüyorum ve kazanır gözüyle bakıyorum. Ben kuponuma tek atacağım arkadaşlar. Gelelim 6. koşuya. Kısa vade 7, 4 ve yukarı Araplar. 1800 metre kum arkadaşlar. Burada çok fazla kaçan at var arkadaşlar. 7 numaralı Uzun Bey, 8 numaralı Kızılsu, ondan sonra Toros Dağı ve Baba Arif. Yarışın favorisi Baba Arif. Son yarışını hiç beğenmedim arkadaşlar. O grupta zorla kazandı ve ben bugün tutmuyorum. Rakip olarak burayı daha doğrusu 1-6 geçiyorum arkadaşlar. Daha sürpriz at ararsanız 3 numaralı Peköz var. Çok iyi durumda. 1-3-6 şeklinde burayı kapatmayı düşünüyorum. Sprint atlarından bekleyin. 5 numaralı Bişkekan'da belki büyük bir sürpriz yapabilir. Ama burası 1-6'ya bence yeterli gibi 1-6 arkadaşlar. Daha sonra at ararsanız da 3 ile 5. Diğer atları kupona koymuyorum arkadaşlar. Gelelim 7. koşuya. Şartlı 5, 1200 metre kum. Arkadaşlar burada 3 numaralı El Mescalaro Mustafa Çiçek'le tek tutuyorum ve yanına at yazmıyorum. Bu at bugün kazanır arkadaşlar. Yanına at yazmayacağım. Sizler at yazıyorsanız tercihiniz varsa yazın ama ben de 3 numaralı El Mascarado geçilmez. Neden diyecek soracak olursanız son yarışında Obrada'yı geçecekken Mehmet Kaya'nın ve Obrada'nın önüne gelmesinden dolayı yarışı kaybetti ve bence bu grubu bugün çok rahat geçer bu at. Rakibi olarak ararsanız 1 ile 6 olarak gözüküyor ama ben 3 numaranın bugün geçileceğine inanmıyorum. O yüzden tek yazıyorum arkadaşlar. Gelelim 8. koşuya. <clears throat> 8. koşuda arkadaşlar 3 çarpı yarış 1500 metre kum. Buradaki atların hiçbiri istikrarlı değil. Öncelikli olarak ilk atım 7 numaralı Tutana. Çok takibimde olan ve ben bugün bu atın çok iyi koşmasını bekliyorum. Bayağı da sürpriz ve benim birinci atım. Bu atsız bugün oyun oynamayın arkadaşlar. İkinci atım Mustafa Çiçek'te 1 numaralı Ergüçlü. Gruptan bir adım önde gözüküyor ama ben 7 numara Tutana birinci atım, 1 numara Ergüçlü ikinci atım. Son yarışı güzel olan Ciğerpare Tolga Yıldız'la bugün son ayakta at arayanlar için olur. 4 numaralı Harikulade ve 5 numaralı Kayalaska şeklinde sıraladım arkadaşlar.
Çok büyük sürpriz ararsanız da 13 numaralı Tövbekar olur diye düşünüyorum. Bunların dışında at yazmıyorum arkadaşlar. Ben özellikle 7 numarası oyun oynamayın diyorum. Çünkü 7 numara gerçekten çok iyi durumda. Eğer yarışa yansıtırsa kazanır arkadaşlar. Herkese bol şans diliyorum. Umarım sizler için bol kazançlı bir gün olur. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Destekleriniz için teşekkürler.